Evet sayın seyirciler. Maç başlamak üzere. Eymen'in takımına versus Hırvatistan'dı sanırım. Ben spikerim. Evet, Hırvatistan. Maçla maç başlamak üzere. Eymen'in kadrosu, kadrosu ve Hırvatistan'ın kadrosu. Efsanevi zorlukta Eymen yenebilecek mi? Croatia verdi Reportis. Vortirtas verdi Torreras. Torreras pası verdi Grisha. Grisha. Grisha gidiyor. Grisha vurdu. Eymen dakika. Eymen dakika kırk sekizden direkt atıyor. Dakika kırk sekiz daha ne, daha ne ara oldu bilmiyorum. Dakikalar hızlı geçiyor bunda. Eymen kendine güvenci tam pek. Yapabilirsek bir daha yapacağız bunu. Bayağı iyi bir kaydı. Hoca faali vermedi. Ve Report Sidri. Report Sidri vuruyor ve gol. Gol, gol, gol. Teşekkürler diyor ve sevincini yapıyor. Ben de yemesini düşünüyordum çünkü Eymen'in en yüksek oyuncusu doksan beşlik bir oyuncuya yemese ben de şaşardım. Başlattılar. Eymen aldığı gibi atıyor zaten. Gricha. Gricha yeniden Sporsu'ya verdi. Sporsu bir çalımına vurdu. Çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Çok güzel. Rica ederim, rica ederim diyor. Mükemmel bir gol. Dakika kaç acaba? Dakika elli beş. Herkes el diyor ama hoca bir şey yok diyor. Tosera, Tosera çok iyi bir vuruş ama dışarı. Ka- Eymen direkt atak yapmayı tercih etti. Eymen'in takımı. Eymen takımda yok bu arada. O şeyde antrenör. Yani takımı kuran kişi miydi öyle bir şey. Ben spikerlik. Spikerim ben. Yapabilirsem bir daha yapacağım. Hocam bir şey yok. Zaten bir şey yok şu anlık. Represyon. Önünden pası verdi. Torreras, Torreras vurdu. Gol değil. Çok iyi bir tutuş. Herkes.
Offside olduğunu düşünüyor. Torreira çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol. Zaten sert şut çekiyor. Okunu ateşleyip vuruyor. Aşk oku kendisi. Aşık Mele. Dakika yetmişten Real Madrid şu anda direkten Hırvatistan'a, ne Real Madrid'e. Hoca çok ısrarlı. Offside diyor. Eğer değmese offside olmayacaktı. Ben de değmediğini gör, görme, görmemiştim. Varda her şey çıkıyor. Topu dikmeye tercih etti. Ve birazdan bir değişiklik olacak. Kaydı ama olmadı. Kriç. Kriç vuruyordu, kurtardılar. Eymen kayamıyor. Stoic gönderdi. Topu dikti. Ve Torreira saldı. Torreira pasını verdi. Buradan dik diyor Eymen. Dikti ve gol değil. Biraz daha sert olsa belki gol olabilirdi. Ben oynamıyorum. Otomatikte ben sadece izliyorum. Bellingham Grealish'e pas verdi. Offside yok. Grealish. Grealish. Grealish sanki boş kaleye atamamış gibi hissetti. Sponsor. Sponsor geliyor. Bir kayış ve kurtardı. Pası verdi Sergio Busquets. Torreira. Torreira pasını verdi. Vurdu. Çok yukarı dikti. Çok yukarı dikti. Maç birazdan bitecek. Ve orada vursa gol olabilirdi. Yanlışlıkla bir pas verdi. İngiliz Hırvatistan'ı dört sıfır yeniyor. Ve West Ham yani. West Ham takımı Hırvatistan'ı yeniyor. Maç istatistikleri burada. Ve goller de burada. Bunun daha zor kısmı şimdi şimdi çekiyorum.